Evet, gördüğünüz gibi Hayattepe e, evleri Mahmut Paşa metro durağının yanında olan Hayattepe evleri. İşte bu yüzden bilanço okumadan ziyade gelip projeyi yerinde görmek gerekiyor. Biz buranın e, çok ilerlediğini, hatta bittiğini düşünüyorduk. Fakat gördüğünüz gibi proje şu. Fakat gördüğünüz gibi sadece temel var ortada. Yani binanın herhangi bir e, bitme durumu yok. Burası Hayat City'nin e, satış ofisi. E, burada Hayat City'yi satmaya başlamışlar ama şöyle bir durum var ortada. Proje henüz bitmiş durumda değil arkadaşlar. Metroya bir adım e, mottosuyla yola çıkan, gerçekten metronun dibinde proje. Gördüğünüz gibi şu Mahmut Bey metro girişi. Ee, yani proje şeye çok yakın. Metronun hemen dibinde. Lakin şöyle bir durum var. Ortada henüz bir çıkılmış bir inşaat yok. Bittiği zaman şöyle olacağına dair bir beklenti var. Fakat dediğim gibi projeyle ilgili şu anda sadece temel var projenin. Bu yüzden bilanço okumanın ne kadar önemli olduğunu, e, yani bilanço okumaktan çok yerinde de görmenin ne kadar önemli olduğunu görebiliriz. Şöyle etrafını da çekeyim. Etrafında büyük binalar var. Şöyle karşıda bir B P var. Burası orta halli bir semt. Çok böyle lüks bir semt değil. Zaten konutlar da orta halli. Şimdi az sonra yorumumu da yapayım. Arkadaşlar e, proje hakkındaki yorumumu sizlere geçeyim. Bu Hayat City satış, satış ofisinin önündeyim şu anda. Az önce güvenlikle de hemhal olduk. Güvenlik geldi. E, dedi e, hocam yani dedi ne yapıyorsunuz? Dedim böyle böyle hissedarız. E, ha, iyi falan dedi. E, arkadaşlar proje dediğim gibi sadece temeli var şu anda. Temel harici bir şey yok. E, güvenlikle de konuştuk, hasbihal ettik. iki bin yirmi altı yılında projenin tamamlanması öngörülüyor. İçeriği de gördüm. Güvenlik içeriği de gösterdi. İçeride sadece temel var. Ve inşaat çalışmaları hala devam ediyor. Ama proje öyle hemen hızlı bitecek gibi e, Yani çok görünmüyor. Belki iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında anca bitebilir proje. Fakat burada maketten satışları gerçekleştirmişler. Bakın şurada satış ofisi var. Gördüğünüz üzere. Bakın şöyle göstereyim daha net. Şöyle içeriden maketten satışlar devam ediyor. E, proje bildiğiniz gibi orta segment e, ailelere yönelik bir proje. E, orta halli bir yer. Etrafında çok büyük yapılar yok. E, ama yine tabii şeyler var, kuleler var. Yani evden ev olarak e, özellikle şey yapılmış projeler var. E, biz burayı işte bilanço ile gerçek reel işte burada önemli. Burada o farkını çıkıyor. Biz buranın çok ilerlediğini düşünüyorduk işin açıkçası. Fakat burada henüz temel haricinde böyle çok böyle bir şey yok. İnşaat durumu yok işin açıkçası. Ee, dediğim gibi Mahmut Bey metrosu da hemen şurada. Projenin gerçekten dibinde. Projenin mottosu zaten e, şeye bir adım. E, metroya bir adım. İstanbul'da her yer bir adım kadar yakın olacak falan gibi böyle mottolarla şu anda satılıyor. Ee, gördüğüm kadarıyla yani e, orta segment bir yerde. Çok böyle lüks e, bir şey olacağını düşünmüyorum işin açıkçası. Fiyatları malumunuz dolar bazında en ucuz ev iki yüz bin dolar civarında burada. Yani bu projede. E, yani yaklaşık sekiz milyona falan geliyor en düşük dairesi. Fakat projenin az önce de e, dediğim gibi güvenlikle görüştüm. iki bin yirmi altıda sonlanması planlanıyor. Ee, durum böyle burada. Yani bir bitmiş bir durum yok. Hazır bir daire falan filan yok. E, ama satışlar başlamış. Satış ofisinden satışları e, devam ettiriyorlar maket üzerinden.
Evet, Ozkgyo'nun Hayatcity projesi iki bin on yılında Ozkgyo'nun portföyüne girmiş durumda. altı buçuk dönümden oluşan İstanbul Bağcılar'da konumlanan bir arazi. Orta sınıf bir konut projesi diyebiliriz proje için. Şu an en düşük satış fiyatı iki yüz bin dolardan başlayan bir proje. Projede otuz, yaklaşık otuz bin metrekare inşaat otuz bin metrekare inşaat alanı mevcut projede. yüz kırk iki konut, altı ticari bağımsız bölümden oluşuyor proje. E, projenin yapı ruhsatı yirmi beş on iki bin yirmi üç tarihi itibariyle alınmış durumda. Projenin yaklaşık bir buçuk milyar T L kadar bir getiri, e, yani bir nakit akımı e, şirkete sağlayabilir. Projenin tamamlanması durumundaki ekspertize göre, iki bin yirmi üç yılının sonunda yapılan ekspertize göre bir milyar T L projenin tamamlanması durumundaki değeri söylüyor. Fakat ben değerinin biraz daha yüksek olabileceğini düşünüyorum.
E, projenin satışı konusunda hızlı bir satış gerçekleştirebileceklerini düşünüyorum. E, gördüğünüz üzere videolarda da metroya çok yakın bir proje. E, aynı zamanda e, proje temelden olduğu için sıfır faizli on sekiz ay vadeli e, krediyle konuta erişme imkanı da var. Hayat City projesi de Ozkgyo'nun orta sınıf için sunduğu e, böyle bir proje diyebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.